Çalışırım da.
Ben de. Manam yok.
Öleceksin mi? Mana nereden geldi lan bir dünya?
Var ya, ona bastım yetmedi. Normalde orada adamın üstüne E, W, E, Q yapacaktım ama manam yetmediği için orada bomboş kaldım.
Kontrol keseyim şurayı. Ahri'yle geldi, seni keserler.
Ve bu da benim için hiç iyi olmadı. Bir daha da kaçamadım.
Benim mavimi gördü. Benim mavime mi gidecek? Kendi mavisine mi? Bakıyoruz. Mide geliyor. Kendi mavisine gidecek. Çarpım yok.
Tamam sen mavisini al. Ben bir de şey yapayım. Altı oldu adam ama.
Ben de altayım.
Canını yarıladım.
Vurabildiğin kadar vur o adama.
Vurdum bayağı. Helal.
Kurtları da çaldım. Kurtları aldı ilk önce salak.
Çok iyi. Bayağı öne geçtim. Ama nasıl 10 level olmuş adam? Diyecektim nasıl hala gel.
Bunu mu yapacaktın şerefsiz desen hiç atlamazdım. Canım gitti neyse. Yapıştır Gayısı. Adam oyundan iyice düştü, <laughs> kanser oldu. 0-5.
Oha 400 gold daha aldı adam.
Oha, iki totem birden.
16. Dakikada bekleyecek bekliyor.
Lan o ne hasar vurdu lan öyle.
Oh oh 1K gold daha aldı adam.
Adam ilah oldu beleşten.
Adam eşya bitirdi şu an. Ben şu an E'si yok mesela. Tamam güzel. Diyecektim ki.
Kim yok da keserim herhalde.
Aha öldüm. Kaçamıyorum. Emir hep boş istiyor burada. Aha öldüm. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek zorundayım. Bütün videoları atma imkanımız yok. Onun harici hızdan yükselmekteyiz. En son gümüş 1'dik videoda. Şimdiki altın 4'teyiz hatta. Dediğim gibi hızlıca yükseliyoruz. Bütün videoları atamayız. Öyle bir lüksümüz yok. Hatta şöyle söyleyeyim. Şu anki lig güncel lig. Bir sonraki videolarda belki altın 3 veya altın 2 olabilir. Çünkü çok seri bir alıyoruz. Şaşırmamanızı öneririm.
Yukarı doğru gel. Şu Master'ya git, Master'ya git. Ya da buna gel.
Master
Yardım.
Hadi Master'la. Oğlum ya göre göre yumruğu failledim.
Nice.
Sana yok muydu?
Hadi.
Flash'ı koyarım bu arada girek dersen. Red buff'ın ne zaman bitiyor?
Yarıda da.
Aa, bana gidiyor, oyunu öldü salak.
Ben geçtim gitti.
Çok fazla pingim var dediğini anlayamadım şimdiye kadar. O yüzden gir mi diyorsun, girme mi diyorsun, kesiyor.
Flash'ı var onun. Flash'ı yok muydu lan? Niye atmadı?
Ben Camille'i kestim ya, görmedim. Zaten iyi ki dönmüşüm, yoksa Master öldüğümde Camille'i de alamazdım.
Tut.
Yok abicim.
Oy benim oynayışa bak.
Bir
Fenasına.
Ne var kardeşim, ne var?
bitsin. Yani tutup Galio'yu da 4-2 yapmazsın ya.
Yani. Dive'layabilirim bu arada.
Rezil ettik ya. Bak gördün gözünde, ben Master'ı öldüm az önce. Demek ki 4
Bana doğru gel, bana doğru gel.
Pingim var.
Demek ki SS atmamışsın.
Buna bak yine bastım.
Kardeşim sen gitsene, sen de orada mı bekliyorsun? Al Master'ını kullan. Bak mesela adam bana girdi. Şu an çok iyi de gelebilir. Niye gelmesin?
Bir bak, bir bak. Zaten bottaki adam yok.
Kırmızıyı da çaldım lan.
Ölmekle meşgulsün, anladım.
Ekstra 100 var.
<laughs> Sen kırmızıyı da mı çaldın? Nice.
He.
No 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 no. Çık buradan.
Enes Bey red'i alıp size geleceğim.
Tam orada.
Galio yok.
Bak adam haritada gözüktü anasını satayım. Adam şurada gözüktü.
Şeyim var.
Allah'tan iyi oynayan arkadaşımız var.
Ay attığın Q'ya bak ya kanka, onun yakınına gitmeyeceksin ama.
Benim Q yoktu, o yüzden öldüm. Hasar gitmedi adama.
Ben bunu keserim bu arada. E'nin pasifi de ölsün. Ha kesemem ben.
Nah kesin.
Şu an kestim bak.
Şöyle düşünek, adam buff'ı yenilendi.
Efendim?
Oo.
Al kestim Tarık.
Bunu da keser.
İyi.
Onu da kestim arada.
Şuna bak.
Şey mi girdin Tarık?
Evet, görüşsüz oynuyorsun öyle.
Ağla.
Modelde sıkıntı. Bende de sıkıntı yok. Ben güvendim de girdim.
Şunu şunu şunu.
Vadi gitti bu arada.
Şeyi nasıl açılıyor? Gel çarp.
Char'ın erken safhalarda bayağı güçlü olduğunu size söylemek zorundayım. Bana göre metanın en güçlü ADC'si her zaman bu olacak. Bence bu karakteri ADC main'ler oynaması gerekir. Çok hızlı atlatır. Size bozuk char'lar göstermek istiyorum şahsen.
Abi bak.
Sen de abi sen de bakabilirsin.
Aha şeyim yok lan.
Bak bak buraya ne attım?
Ne attın Tarık?
Görüş attım.
Aferin.
Görüş değil, göz attım iki tane. Sana lazım olur.
Al işte o zaman.
Alıyorum ben.
Hayır hayır.
Canlara bak ya. Hiç totem yok, göremiyordum char'ı.
Şuraya doğru. İş. Vurdu hasara bir bak.
Kızını alamadım.
Bak hızını alamadı bak.
<laughs>
Ne oluyor lan? Vurdu hasara bak.
ADC oynayarak mı çıkmışsın? Elmas 3'e bak bakalım. Şu an hiç manam yok. Red'i çalıp. Yala.
Helal.
Ben aldım kanka yarısını da Tarık'a gitti sadece.
<laughs> Bana geldi, sıkıntı yok.
Ya bak ben de redimi çalıyorum.
Kötü oldu.
Oğlum bu Aphelios salak lan. Bu mu diving bu arada? Öyle Aphelios mu oynanır oğlum? Yetenek atarak Aphelios oynamaya çalışıyor lan.
Oo.
Aha bizimki kudurdu bu arada bak. <laughs>
4K para var. Size dediğim gibi Gümüşten Elmas serisi hızlı bir şekilde devam ediyor.